Ya memnunuz tabii ki de yani bize de zaten bırakmazlar yani bunu. Şimdi öbür Akdeniz'de bir sürü devlet var yani.
Evet.
Onlarla paylaşacağız herhalde. Durum onu gösteriyor yani. Bence onların Akdeniz'de yani Akdeniz'de onların karasuları yok şu anda benim bildiğim kadarıyla.
Evet, Türk karasularında.
Rum tarafı var.
Hı hı.
Orada herhalde onlar da faydalanırlar diye düşünüyorum yani.
Valla şöyle diyeyim, devlet yönetimleri milletin refah seviyesiyle ölçülür. Millete bakacağız, neredeyiz, ona göre değer biçeceğiz. O bu şu fark etmiyor. Mühim olan milletin refah seviyesidir.
Onu bilemiyoruz. O yönetime gelen insanlarla alakalı bir şey. Çünkü Azerbaycan'da bu kaynağın çok daha fazlası var ama halk sürünüyor Azerbaycan'da. Türk karasularında arama hakkı yok. Ortak bir karasuyu varsa iki taraf da kullanabilir bu hakkını.
Bu olay tabii ki Türkiye'nin refahını, milli gelir seviyesini artıracak, Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığına son verdirecek, Türkiye'nin tam bağımsız politikalar uygulayacağının en belirgin işaretidir. Türkiye'nin bu bulduğu enerji rezervleri, Türkiye zaten dışa enerjide bağımlı olduğundan dolayı senelik 50-60 milyar dolar civarındaki enerji açığını tamamen kapatacağı gibi bir de dışarıya ihraç etme imkanı sağlayacak. Türkiye'nin ekonomisini birçok şekilde sıçratacak. Yani büyük, güzel bir müjdeli bir haber. Yunanistan'ın öyle bir hakkı yok. Şu an Birleşmiş Milletler'in Türkiye ile birlikte imzaladığı ve belirlediği alanlarda hukuka uygun bir şekilde Türkiye arama yapmakta. Yunanistan burada provokatif adımlar yaparak işte arkasına Fransa'yı, İsrail'i alarak yanlış politikalar uyguluyor. Türkiye ile anlaşarak bir masada oturup bir çözüm bulsa bu en hayırlısı olur.
Sosyal mesafeden dolayı mı acaba?